Merhabalar arkadaşlar, tekrardan yeni bir videoyla karşınızdayım. Böyle heyecanlı girdiğime bakmayın, aslında çok sinirliyim. Şimdi arkadaşlar olayı özetliyorum. Herkese özelden bilgi mesajı attım zaten. Şimdi arkadaşlar şöyle göstereyim. Şunda balığımız vardı, tamam mı? Şuna ben balığımızı koydum. Birinci poşette balığımız. İkincisinde bu poşeti kaplayan bir poşet daha. Sonra o iki poşeti kaplayan üçüncü poşet ve üçüncü poşeti kaplayan, şu araya düştü. Üçüncü poşeti kaplayan dördüncü poşet. Yani her balıkta 4 tane poşet kullandım. Ve her birinin ağzı sıkıca bağlı ve ekstradan da bantlı. Şöyle göstereyim sizlere. Ekstradan da bantlı. Bitti mi? Bitmedi. Sonra o koliler çok sıkı şekilde içerisi köpükle dolu, karton parçalarıyla dolu. Darbe almaması için alttan üstten her tarafından sıkı şekilde bantlı. Yani şöyle söyleyeyim. Ben 4 tane koli bandı bitirdim. O büyük kalınlardan bitirdim ki abartayım dedim, iyice bantlayayım, sağlam olsun. Kimseye mahcup olmayalım derken sağlam şekilde yaptım arkadaşlar. Mükemmel. Yani var ya, işçilik 10 numara şekilde yaptım. Sonra çıktım kargoya gittim arkadaşlar. Öncelikle PTT kargoya gittim. PTT kargoda 3 tane kargomuzun teslimatını yaptım. Hatta burada şöyle adres bilgisini çok göstermeyeyim. Üzerine bandroller yapıştı. Hatta kullanıcılara mesaj gitti. Aranızda mesaj alıp bana mesaj atanlar vardı. Hocam kargo takip numarası geldi diye. Sonrasında arkadaşlar dördüncüyü verirken orada bir çalışan vardı. Geldi dedi ki aldı bunu. Böyle 11 tane kargom verilir falan yaptı, böyle itiraz etti önce. Sonra eline aldı, çalkaladı. Bunun içerisinde su var dedi. Ben bunu almam. Dedim bakın hani bunlar çok sağlam poşetlerle yapıldı, bilmem ne yapıldı falan anlattım. Yok almam, Allah Allah almam dedi. Almam deyince yapacak bir şey yok arkadaşlar. Tekrardan bunları iptalini verdim mecburen. Oradan çıktık ki bu sırada deli gibi sıra var. Sıra bekliyoruz ve kıyamet gibi burası kalabalık. Yani bunların ağırlığı 11 tane kutu. Zaten kendi ağırlıkları var. İçerisinde olanlar var. Suların ağırlığı falan. Bayağı bir hani tutacak yer yok. Bayağı hepsi genişli küçüklü falan bayağı bir kutu vardı elimizde. Yuşa sağ olsun, buradan da tekrar teşekkür ediyorum. Ona yardımcı oldu, geldi sağ olsun kardeşim. Ve PTT'den çıktık. Bir sinirle çıktık arkadaşlar. Sonra yani kargoların arası da gerçekten 2 kilometre 3 kilometre uzaklıkta ve bayağı uzaklıkta yani. Ve trafik var, sıkışık ortalık, güneş tepede. Derken arkadaşlar oradan çıktık. Yolda benim yeğenleri falan gördüm. Hep beraber kucaklarına verdim böyle. Hepimiz kucağımıza aldık. Oradan oraya, oradan oraya derken yurt içine gittik. Yurt içi kapalıydı. Oradan çıktık. Şeye geçtik arkadaşlar. MNG Kargo'ya. MNG Kargo'da bayağı sıra vardı ve ödeme planları falan onlar biraz değişikmiş, farklıymış ve çok yüksek maliyetli çıkarttılar. O yüzden oradan da çıktım.
Sonrasında ben aslında PTT'nin ve kargoların içerisinden dışından video çektim ancak şimdi burada sıkıntı olur, YouTube malum. O yüzden böyle kötülüyormuş gibi algılanır ve yani sıkıntı yaparlar. Hani kötülüyormuş gibi bir durumda yok aslında. Onlar da haklı. Hak veriyorum. Hani şimdi ben bunu ne kadar sağlam yaptım desem de birisi getiriyor, köyden <laughs> pekmez getirdim diyor, süt getirdim diyor, koyuyor oraya. Yapıyor, ben sağlam yaptım diyor ama sağlam değil aslında. Patlıyor, adamın başına bela oluyor. Şimdi onlara hak veriyorum. Asla böyle bir niye almadılar etmiler gibi bir isyanım yok. Derken arkadaşlar yurt içi kapalıydı. Oradan dediğim gibi MNG'ye geçtik. MNG'de sıkıntı vardı. Sonrasında Sürat'e geçtik ve Sürat kapalıydı. Zaten Sürat'e geçmeye çalıştığımızda saat 6 falan da 6'yı geçiyordu belki. Tam hatırlamıyorum. Ve telefonda konuştuk arkadaşlar. Tanıdıklar vardı bizim. İletişime geçtik. Sonrasında PTT'nin başka bir şubesinden bir tanıdıkla tekrardan iletişime geçtim. Hani ben ona göstereceğim şimdi paketlemem hocam böyle böyle, tabii ki hani hak veriyorum size. Ama bunun tamamıyla sorumluluğunu ben üstleniyorum. Çünkü çok sıkı şekilde paketliyorum. Biri patlasa diğeri, o patlasa diğeri, o patlasa diğeri, yani sürekli böyle arda arda sarmal bir şekilde hepsinin arasında boşluk olan bir poşet şeklinde kaplıyorum. Ağızları bantlı şekilde ki onlar da 5 kiloluk şeker konulan, toz şeker konulan şeyler, yani dayanıklı poşetler, öyle dandik poşetler değil. Sonrasında pazartesiye anlaştık. Kısmetse sakin sakin pazartesi günü arkadaşlar bunları tekrardan ben strafor köpük alacağım. Tekrardan koli bantları alacağım. Tekrardan poşetler alacağım ve güzel bir şekilde tekrardan çok tekrardan derim. Güzel bir şekilde hazırlayacağım. Kısmetse yola çıkacaklar. Zaten tek tek telefonlarınıza hem takip numarası gidecek. Gitmeyenler için de ben oradan takip numarasını alıp böyle fotoğrafını çekip sizlere tekrardan göndereceğim. Gelelim balıklarımıza arkadaşlar. Hemen gelir gelmez ben balıklarımızı buradan çıkarttım. Önce kovaya koydum. Kovada biraz durduktan sonra da hemen yerlerine aldım. Şöyle gelelim. Bu arada Miraç abi video izliyorsan balıklar burada abi, anlattığım gibi. Miraç abinin balıkları sonra gidecek. O kendisi ayırttı. Onun bir takım işleri vardı. Ben işlerimi halledeyim öyle alayım. Hani şu an gelse de benim elime geçmez dedi. O yüzden onun balıkları ayrı şekilde duracaktı. Onun balıklarının sayısını ayırmıştım. Gidecekleri de zaten ayırmıştım ben öncesinden. Hani tek tek ayırmıştım. Güzel su, dinlenmiş su ayarlamıştım. Neler ayarlamıştım. Neler yapmıştım. Hepsi boşa gitti ama yeniden yapacağım. Bu yüzden pazartesi dedim. Normalde yarın da çıkabilirdi ama dinlenmiş suyum şu anda hiçe gitti. Arkadaşlar dökmek zorunda kaldım. O yüzden sağlıklı olması için bir de öyle anlaştım. Pazartesi anlaştığım için de pazartesi çıkacak. Şimdi Miraç abi durumlar böyle. Senin balıkları tekrardan gönderimlerden sonra ayırıp ayrı bir bölmede videolarını da sana göstereceğim abi. Oradan da izleyeceksin zaten. Sonrasında arkadaşlar son durum olarak sizlere göstermek istedim. Durumu anlatmak istedim. Zaten özelden hepinize yazdım. Bayağı gerçekten yorucu bir gündü. Gözlerim falan böyle kanlı şekildeydi bugün. Bir de arkadaşlar sizlere anlatacağım birkaç bir durum var. Bir tanesi hasta bir köpek geldi bize. Alman kurdu.
Bacaklarında böyle kalçalarında açık yaraları var. Bayağı zor durumda. Müthiş yaraları var hem de. Onun tedavisini yaptıracağım. Onu hayata döndürmeye çalışacağım. Bakalım ne kadar başarılı olacağız bu konuda. Hatta yarın veterinerlik fakültesine götüreceğim. Ben şu anda gerekli ilaçları alıp hemen müdahaleye başladım. Şu an fotoğraflarını ve videolarını buraya koyamayacağım kadar gerçekten zor durumda. Bacaklarında hatta Yuşa bugün gördü, bakamadı bile. Yaralar artık o kadar açılmış ki bir de kendisi ısırıyor galiba. Ayakları şişmiş, etleri dışarıda böyle, yani inanılmaz zor durumda kısacası. Neyse uzatmayayım. Onun tedavisine başlayacağız. Aşama aşama bir köpeğin hayata dönüşü adlı bir video başlatacağım. Serisi başlatacağım kısmet olur da inşallah tedaviye güzel şekilde cevap verirse. Vermezse de onun böyle üzüntülü anlarını beraber yaşayacağız. İnsanız, üzüntüye de ihtiyacımız var, sevince de ihtiyacımız var. Kanalımızda hem güzel bir içerik olmuş olacak arkadaşlar, hem de böyle bir cana yardımcı olmuş olacağız. Şimdi onun dışında özel tür balıklarımın videosu gelecek. Yeni özel tür balıklarımın videosu arkadaşlar. O balıklar şurada ve bayağıdır burada duruyor. O yüzden onların videosunu hemen yetiştireceğim. Hatta onların videosunu bekleyenler var. Sonrasında arkadaşlar Hayatım Hayvanlar kanalından Onur Hocam'ın gönderdiği bir hediye muhabbet kuşu var. Onun videosu gelecek. Bir tane de bugün gelen bir kombi tamircisi abimizden gelen bir tane muhabbet kuşu yavrusu var. Daha 20 günlük yeni yeni yem kırıyor. Normalde bir yavru 20 günde yem kıramaz ama bunun abinin getirdiği jumbo, normal jumboları da kıramaz ama bayağı yiyor yemi. Çok küçük, belli küçüklüğü yani yavru oldu ama bayağı da iri bir yavru. Onu göstereceğim size. Onların videosu gelecek. Videolarımız bayağı gelecek arkadaşlar. Salyangozların falan videoları devam edecek. Elma salyangozlarıydı vesaireydi. Onların videosu da ayrı ayrı gelecek. Şimdi bu akvaryumu boşaltıp onun videosunu çekeceğim. İşlerimiz bayağı uzun. Hani ben dedim ki bu haftayı hatta şöyle söyleyeyim size. Umarım sıkılmadan izliyorsunuzdur şu an. Çok konuştum. Ben kendi başıma ağrıdı konuşmamdan ama. Bu akvaryumu normalde şu an yenileyecektim. Dedim ki gönderimleri yapayım. Ondan sonra yenileyim. Hani yorgun düşmesin balıklar. Taze suyu eklediğimde bu oturmuş su düzeninden ayrılmasınlar diye. Bunu bile beklettim ki bugüne her şeyi bugüne ayarlamıştım ama planladığımız gibi olmadı. Olsun, sağlıklı gitsin. Gerisinin bir önemi yok arkadaşlar. Ha bugün, ha yarın, ha diğer gün. Önemli olan böyle aldığımızda aldığımıza değsin. Şimdi arkadaşlar buraya geçirdik balıklarımızı. Şu yavrularımıza bakın. Bunlar daha yeni yeni doğdular. Boyutları bayağı iri arkadaşlar. Bayağı bir yavru sayısı koydum buraya ben. Burada da yeni yavrularımız var. Hatta burada. Artık balığım doğurdu diye video paylaşmayacağım. Çünkü balığım doğurdu videosunu paylaşırsam ben herhalde her gün maşallah diyelim de her gün video paylaşmam gerekiyor galiba. Bu konuyla ilgili. İnsanlar bıkıyordur artık. Şu üstten göreyim diye bakıyorum ama üstte rafyalardan dolayı gelemiyorlar. Altlar bayağı yavru. Hatta şurada da var. Nerede? Burada.
Son durumlar böyle arkadaşlar. Bu Tosun Paşaları baş kısmı alacağım. Bunlar artık bayağı bir damızlık altına doğru yollanmaya başladılar. Evet arkadaşlar, 10 dakikayı doldurduk. Valla 10 dakikayı dolduramam diyordum ama 10 dakikayı doldurma olayı da mevzusu da şu, bilmeyenler için söyleyeyim. Arkadaşlar YouTube böyle belli bir kitleye ulaştıktan sonraki insanların kanalların videosunu 10 dakikadan aşağı olduğu zaman spam olarak ya da algılayabiliyor. Bu yüzden 10 dakikalık video atmamız gerekiyormuş. Ben de öyle yapmaya çalışıyorum. Kimi zaman 10 dakika doluyor, hatta fazlası oluyor. Kimi zaman 10 dakikayı dolduramıyorum. Böyle geveze geveze konuşuyorum. Bu yüzden de hakkınızı helal edin. Durumlar böyle arkadaşlar. Şöyle kırmızılardan da görüntülerimiz ileride gelecek. Bu arada Yuşa bugün buradaydı arkadaşlar. Ona buradan tekrardan tekrardan teşekkür ediyorum. Gerçekten hakkını ödeyemem o arkadaşın. Ondan bu arada yeni bir balık daha geldi. Bunun yanına eş falan alacağız beraber gidip şu olaylar bittiği zaman Ankara'dan farklı balıkları da getireceğiz. Onun kanalında benim burada bir ziyaret videosu yaptı. Süreçleri o da bahsetti. Onun kanalına da açıklama kısmına bırakacağım. Hatta kendisi direkt yorum yapsın. Yorumdan tıklayıp kanalına ulaşabilirsiniz. O kardeşimin kanalına da mutlaka abone olmanızı rica ederim sizden. Çünkü o Yuşa'da baya baya bir balık türü, salyangoz türü, karides türü hem var hem de daha kendisi yapacak, getirecek. Bayağı uğraşıyor. Hatta bizim balıklarımızdan da var kendisinde. Bayağı da bilgili bir kardeşimdir. Hatta birçok şeyi ben ondan öğreniyorum, öyle söyleyeyim. Durumlar böyle. O halde Yuşa'nın kanalında sizi bekliyorum arkadaşlar. Yeni videomuzu da oradan izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.